Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, haberimiz yine YPG PKK'dan ama bu kez Amerika dolaylı olarak. Terör örgütü YPG PKK Amerikan yapımı anti-tank füzesiyle Özgür Suriye ordusuna saldırdı. Değerli izleyenler, YPG PKK'lı teröristler Suriye'nin kuzeyindeki Azez ilçesinin Kelcibrin köyündeki Türkiye'nin silah ile ve Mehmetçik'le desteklediği muhalifleri Amerikan yapımı anti-tank TOW füzesiyle hedef aldı. Terör örgütü YPG PKK Suriye'de işgal ettiği Tel Rıfat bölgesinden Amerikan yapımı anti-tank TOW füzesiyle Türkiye'nin desteklediği Özgür Suriye ordusunun kontrolündeki üssü vurdu. Muhaliflerin aracına isabet eden füze saldırısı sonucu ÖSO'ya mensup 21 askerin şehit olduğu bildirildi. Halep ilinin kuzeyindeki Tel Rıfat bölgesini işgal eden YPG PKK'lı teröristler sabah erken saatlerde Aziz ilçesine bağlı Kelcibrin köyündeki cephe hattında devriye yapan ÖSO aracını Amerikan yapımı anti-tank TOW füzesiyle hedef aldı. Saldırı Özgür Suriye ordusunun üsse yakın bölgesinde gerçekleşti. Saldırıda askeri araç kullanılamaz hale gelirken Özgür Suriye ordusuna mensup çok sayıda asker şehit oldu. YPG PKK dün de aynı bölgede muhaliflerin aracını hedef almıştı. Saldırıda ölen ya da yaralanan olmamıştı. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar bir araya gelmek ümidiyle hoşça kalın.